Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Toca Life'da hatırlarsanız hile çekmiştim. Yani hile atmıştım. Hile yapmıştım ama videosunu çekmemiştim. Bugün hilede ev alacağız. Karakter yapacağız. Birazcık da yetimhaneye giden kızı çekeceğiz. Onun gibi videolar çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hadi önce karakterlerimizi yapmaya başlayalım. Bunun eline ben poşet bıraktım 2 dakikalığına. Bir şeyler doldururum ya da poşete ihtiyacım olursa oraya koydum. Lazım olur diye. Başlayalım hemen. Birazcık gene beni bekletiyor.
Yelkeni çek de Annemi güverteye çıkaralım Pat.
Ben bu oyunu interneti kapalıyken oynuyorum. Ay dur, yanlışlıkla bastım. İnterneti kapalıyken oynuyorum. Niye derseniz? Çünkü interneti kapatarak oynamadığımda ise hep reklama giriyor. Siz de öyle yapın, hiç reklama girmiyor. Ben şu an babayı yapmak istiyorum.
Çorbasını da biraz yağdırmıştım tabii.
Babaya güzel bir saç vereceğim ama buradaki değil tabii ki de.
Çalışıyordu bal kabağı turba.
Tabii ki kere olmayacak baba. Şu güzel, bunu istiyorum. Ve hizmetçi de yapacağım tabii ki de. Babaya sakal yapsam az bir şey. Bence yapayım ya. Sakalın rengini sarı turuncu gibi bir şey yapacağım da öğreneyim. Yok ya, baba da sakal olmasın. Baba genç bir baba olacak. Çil tabii ki de <laughs> asla olmayacak. Kadınlarda sadece çil olur.
Okul böcekleri
Yoksa erkeklerde de mi oluyor? Neyse. Ay dur, yanlışlıkla. Dur, nerelere gidiyorum ben şu an? Babaya böyle yazlık bir şeyler giyindirmek istiyorum. Bu hiç güzel olmaz. Şu güzel arkadaşlar. Bence çok güzel olmadı mı sizce? Abi de birazcık daha gezmek istiyorum. Bunu anne giyinir. Güzel olur bence.
Şu tavırlarına baksana.
Bu tişört az önceki üstümüzde hatırlarsanız.
Tarla dövüşmelerine ne kadar O tek gözlü kaplan ve adamlara gittikleri hemen sonra
Güzel. Bir de güzel bir yazlık bir gözlük mü bulsam güzel olur.
olarak satacağız. Bu görüntüde mi?
Yazlık gözlük bulmak istiyorum. Ne ya, yaşlı dedeli gözlüğü. Neyse biz gözlük takmayalım. Hemen çıkıyorum. Şimdi anneyi yapacağım. Anneyi küçük yapacağım. Çünkü babayla aynı boyutta olmaz. Hatta aynı boyutta yapalım bence ya. Ne olur. Olur. <laughs> Konuşamıyorum Allah'ım.
Tablosunu özlüyor olabilir mi?
Güzelce böyle dağınık bir saç. Bir hanımefendi olacak bu anne. Güzel saçlar arıyorum. Aa! Hatırlarsınız bu saçı Toca Life'daki Queen kullanıyordu. O Queen'in ismini ben koydum YouTube'da. Toca Life Queen fan koydum. Tabii de ben gerçek Queen falan değilim. Onun fanıyım yani. Bu saçı çok kullanmak istiyorum. Kullansam bence kullanayım ya. Kahverengi yapayım. Onun da saçı birazcık böyle. Çünkü onu da izliyorum ben. İnşallah benim videolarımı izliyordur. İzliyorsa ona çok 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 selamlarımı gönderiyorum.
Burada ne var?
<clears throat> İnşallah ona benzemiştir. Eğer yorumları açık bırakacağım. İnşallah o da yazar.
Bunu
Beğenmiştir inşallah. Çünkü onun aynısını yapmayı planladım. Az önceki <laughs> Allah'ım konuşamıyorum. Bu da güzelmiş. Papatyalı takım ama daha güzel. Bakın böyle tam yazlık. Buna bir taç takmak istiyorum. Taç gibi bir şey takacağım. Taçlar buradaydı. Bunu takacağım. Bence benzedi şu an Queen'e.
yoksa
Şimdi şey yapacağım. Yardımcıları yapacağım. Yardımcılar böyle olacak.
Beni niye kokluyorsun ki? O berbat koku benden gelmiyor.
Şu olacak. Birazcık sarı yapmak istiyorum bunu.
Onun sahibinin kokusunu alıyordur herhalde.
Esirlerin hepsini güverteye çıkarın.
Kalvar burada olsaydı korsanlara günlerini gösterirdi.
Şu sadece rengini değiştireceğim.
Korsanların
Burası yapacağım. Bir de burnunu değiştirmeyeceğim. Sadece
bunu bilseler kasabanın erkekleri
aynı renk yapacağım.
için yelken açmadan önce seni kendilerine nefes bile pişirmeye zorlayabilirdi.
Evet arkadaşlar. Şimdi buna bir üst bulacağım. Evet. Kardeşim de burada. Efe birazcık sesini kısabilir misin?
Yemek yiyecek zamanımız yok. Buradan hemen gitmemiz gerekiyor. Kalvar ve adamları geri dönmeden.
Şimdi ona aşçı kıyafeti bulmaya çalışacağım da bu olmaz. Bu hanımefendilerin elbisesi çünkü. Ona aşçı kıyafeti bulacağım ama bulamıyorum arkadaşlar.
Önlüklü bir takım arıyorum böyle. Aşçı yani. Bakın mesela bu güzel arkadaşlar. Bir tane daha hizmetçi yapacağım. O da bunun tam ikizi gibi olacak. Tam ikizi gibi olacak. Tam ikizi olacak. Kardeşim tabletle oynuyor. Efe birazcık sesini kısar mısın? Efe. Efe birazcık sesini kıs. Kısın bu da. Bu hizmetçinin aynısı olacak. Bu da yani. Aa ya güzelim burun gitti. Neyse bu da bu olsun.
Gerçekten çok cesursun. Çabuk ormanlarını neden çok toplamana çok sevindim. Ama bu kapıdan hemen uzaklaşırsan daha da sevineceğim.
Şimdi bu şeyini de yapacağım. Nerede o aşçının kıyafeti aynı giyindi.
Bize doğru geliyor.
Nerede bunlar? Aşçı kıyafeti aynı. Bakın onlar da birbirine yakın. Şu da işte Aliye Hanım, bunların ikisi de olsun. Yani onun videosunda da olur. Ama Aliye Hanım bir tane. O yüzden şunu eliyoruz. <laughs> Ve kız gelecek. Buraya bu kız küçük yapacağım tabii ki de.
Hadi gidelim.
Ben saçını örgülü yapmak istiyorum. En altta çok güzel örgülü bir saç var. Bayılıyorum. Çok da güzel duruyor. Bu da güzel mi? Aa, bu hiç güzel değil arkadaşlar. Aslında güzeldi de ben pek beğenmiyorum öyle tarz böyle tarz saçları falan. İşte dediğim saç bu. Şimdi böyle kahverengi annesi kılıklı yapacağım bunu da birazcık.
Önce beklemeliyiz baba. Annemin yaptığı yağlı yiyecekler
Bu saç rengi pek içime sinmedi ya.
kısa zaman uykuları gelir ve
Arkadaşlar gene mi dondu ya? Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar hep donuyor ya. Arkadaşlar neyse biz bu videoyu burada keselim. Sizi çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.